Merhaba çocuklar, dersimiz sosyal bilgiler. <clears throat> Artık bu yıldan sonra bütün sınıflarda ders, e, sınıflarda ders olarak göreceğiniz bir ders sosyal bilgiler dersi. Bu derste neler göreceksiniz? <clears throat> İnsanın canlı ve cansız çevre ile etkileşimini açıklamaya, e, açıklamayı konu alıyor bu ders, sosyal bilgiler dersi. Bu ders sayesinde bilgi ve beceriler sayesinde dil becerilerinizi, tarih bilincine, dil, dil becerilerinizi geliştirip tarih bilincine kavuşacaksınız. E, vatanı milletini daha çok seven bir birey olarak e, vatandaşlık görev, hak ve sorumluluklarınızın neler olduğunu öğreneceksiniz. <clears throat> İsterseniz başlayalım. E, Sosyal Bilgiler kitabı sayfa on bir, on iki, on üç ve on dördüncü sayfaları okumanızı istiyorum. E, neler anlatılıyor burada? Şimdi her insanın özelliklerinin bir baş, e, benzersiz olduğunu, her özellik e, insana özgü olduğunu anlatıyor. Mesela parmak izlerinizin, kalp atışımızın, diş yapımızın, gözlerimizdeki korneadaki irisin, e, her insanda, dünyada yedi buçuk milyon milyardan fazla insan olmasına rağmen her insanınki birbirinden bağımsız ve hiçbirininki diğerinkine benzemiyor. E, bu nedenle de her devlet e, ülke vatandaşına ne yapıyor? Bir e, kimlik veriyor. Bu kimlikte ne var? Bizimle ilgili kişisel bilgilerimiz yer almakta. Daha önceki kimliklerimizi hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Ee, biraz yaşınız, yaş itibariyle bizler kullandık bu kimlikleri. E, kadınların pembe, erkeklere mavi verilen bu şekilde bir kimlik vardı. Biraz daha büyük. E, daha sonra ne yaptı bu kimliklerimiz? E, daha küçük hale geldi. Biraz daha e, boyut olarak küçüldü ve değişti. Kimliği nasıl elde edebiliriz? Doğum belgeleri, belgesiyle anne ve babalarımız doğum belgesiyle ne yapıyorlar? Nüfus müdürlüğüne giderek nüfustan kimliklerimizi çıkarıyorlar. Ne işimize yarıyor bu kimlikler? E, resmi devlet dairelerinde işimiz olduğunda, hastanede e, muayene olabilmek için neye ihtiyacımız var? Kimlik belgesine ve T C numaramıza ihtiyacımız var. Mesela okul kayıt yaptırırken, okula kaydımızı yaptırırken ne yapacağız? Kimlik belgemizle okula kaydımızı yaptıracağız. Peki kimliğimizde neler var? Kimliğimizin şöyle ön tarafına baktığımız zaman şurada T C numaramız bulunmakta. Çocuklar bunu mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Daha önceki yıllarda da bahsettik. Alt kısımda boş olan yere fotoğraf yapıştırılması gerekiyor. on beş yaşına kadar fotoğraf yapıştırılması, eklenmesi mecburi değil. Ama velileriniz, anne babalarınız isterse buraya da fotoğraflarınızı ekleyebilirler. Şu kısımda ad, soyad ve doğum tarihi her insanla çok farklıdır. Soyadlar aile bireylerinde aynı olur ama ad ve doğum tarihi farklı olur. Doğum tarihi kimlerde aynı olur? İkiz kardeşlerde aynı olur çocuklar. İlerleyen zamanlarda önümüze çıkan testlerde bunları göreceksiniz.
Devam ediyoruz. Ee, burada ne var? Ee, kimliğimizin seri numarası var. Bazı özel e, belge işlemlerinde bu da bize gerekiyor. Şurada da bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına ait bir kimlik olduğunu, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığını belirten bir yazı üst tarafta. Devam ediyoruz <clears throat> kimliğimizi incelemeye. Bakın burada seri numarası var. Kimliğimizle ilgili seri numarası var. Burada ise cinsiyeti belirten harfler var. Kadın F, İngilizcesi F, e, female olduğu için İngilizcesi F, erkek olsaydı E ve M yazacaktı. Şurada uyruğunu yazıyor. Mesela biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Uyruğunuzu yazıyor. <clears throat> Burada eklenmesi gereken şey e, imza ve e, geçerlilik tarihi bulunmakta. Nerede? Seri numarasının alt kısmında. Hızlıca geçiyoruz. Çocuklar, bir de kimliklerimizin arka yüzünde bulunan bir çip var. Çip, biz bunun diğer adı da Yonga. Lütfen bu ismi unutmayın. E, çünkü testlerde karşımıza çıkar. Biz bunları hala kullanmıyoruz. Kredi kartı gibi aslında işlem yapılması gerekiyor. Kartlarımızı elimize aldığımızda, sisteme okuttuğumuzda bu çipe yüklenmiş bütün bilgilerimiz ekranda görünmesi gerekiyordu. Ama hala aktif değil, kullanım dışı, kullanmıyoruz. E, parmak izimiz, bizimle ilgili bütün bilgilerimizin yer aldığı küçük bir çiptir burada.